Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlarsanız en son Batman olmuştuk ve e, öyle devam edeceğiz. Şuradan bir üç alalım. Oba. Tamam. Şimdi bu bölümde ne yapsak acaba diye düşünüyorum. Ee, iki tane şey var aklımda. Birincisi şu tavuk muhabbeti. Ee, tavuk muhabbetinden kastım yani şey yapalım diyorum. Ee, neydi yahu? Ya bu oyunda aptal aptal kasmaya başladı bende. Niye acaba? Şundan gibi geliyor bana sanki. Yok, bundan da değil. Allah Allah. Garip bir kasma var bu oyunda bu aralar. Neden anlayamadım. Hiç böyle bir şey de olmazdı ama enteresan. Neyse dur şöyle gelelim de. Ee, sesini mi kıstık yine biz bu oyunun ya? Paso sesini unutuyorum ben bu oyunun. Şöyle. Heh. Ee, heh. Tamam. Naber la? Şurşak. Gel şunu bindireyim dur. Heh, tamam. Şuraya bir e, tavuk bahçesini halledecektik. Onun için şey bulmam gerekiyor. E, tavuk bulmam gerekiyor tabii ki. Fakat lakin ki e, bizim modlu survival'da birkaç mod var. Ay! Adam değilsin. Oha, ne oluyor? Ha, bu da oradan fırlatıyor. Oğlum iyice ortalık karıştı. Ortalık çarşı pazar döndü. Evime kaçmalıyım dur. Ee, aha bir de burada bu var. Abo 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 abo. Patlama patlama. Dur dur dur. Yukarıdan saldırı. Heh, tamam hallettik abi. Şey yapayım diyorum. Gemi yapayım diyorum. Ee, şu ev için güzel gözüküyor hem aşağıda doğru. Gemi modu var. Ee, bizde gemi modu var. Onu şimdi bir bakalım nasıl bir şeymiş diye. Oyun köpek gibi kasıyor ya. Bu neden bu kadar kasıyor ben anlamadım ki. Ee, şununla alakalı bir... Yani sınırsız olsun. Şunu bir düşürsek. Şöyle yapsak. Allah Allah. Kasmaması lazım yani. Bende kasma diye bir durumun olmaması gerekiyor ama anlayamadım yani. Bununla alakalı bilgisi olan arkadaşlar bu videonun altına yorum yaparsa sevinirim. Sanki biraz daha iyi oldu şimdi ama. Allah Allah. O niye oluyor anlayamadım. Neyse. Ee, ne diyecektim ben ya? Oba, nasıl ya? Siz oraya nasıl girdiniz dayılar ya? Dur şuraya şunu koyalım da bunlar buraya nasıl girmiş ya? Dur dur, Önder Bey var dur. Önder Bey! Öldü mü bir kaldı mı bilmiyorum. Ya abi bunlar, şunu ben hemen öldürmeliyim. Heh, anında yok oldu zaten de. Oğlum burada bu Enderman osuruyor mu, ne yapıyor? Öldü herhalde, sıçarak öldü herif ya.
Oğlum garip sesler geliyor la. Duyuyorsunuz mu sesi? Nerede ki o? Allah Allah. Ey! Aman korktum ya şerefsiz seni. Oh iyi, tamam tamam bir şey yok. İyi, şundan da kahraman şeyi çıktı, bakalım ne çıktı. Ee, hemen bakalım. Evet, abuk sabuk bir karı çıktı. Sıkıntı değil. Neyse şuradan aşağı inelim. Bu arada bizim modpack'le e, video çeken arkadaşlar falan olmuş. Ee, na-, nasıl temin ettiler bilmiyorum. Yani modpack'i bir kere paylaşmıştık fakat modpack'i şey diye, hani bu modpack'i biz yaptık diye e, video çekenler falan olmuş. Öyle emeğe saygısızlık olduğu için kaldırmıştık. E, çünkü hani bu modpack'i sonuçta Batuhan topladı. Yani Minecraft ekibi olarak toplanan bir modpack bu. O yüzden hani bu modu yok biz topladık efendim bizim modumuzdur bilmem nedir diye paylaşan arkadaşlar olduğu için kaldırdık. Yoksa başka bir nedeni yoktu yani. Onun dışında hani e, şey bir durum olmasın. Yoksa biz... Oğlum niye giymiyor? Ha pardon, yanlış tuşa basmışım ya. Ha. Bir dakika, ben bunu niye giyemiyorum ya? Allah Allah. Ha şundan giyemiyorum, tamam. Tamam anladım. Heh tamam. Niye bunu giydim? Çünkü bizim diğer eve gitmem gerekiyor be. Ee, orada bir işimiz var. Ne işin var orada? Değil mi? <laughs> Oraya ben gidip düzenleyecektim ya, işte onu unuttum abi. Heh. Kim takar merdiveni lan flash'la? Flash yürü yavrum yürü. Bu arada bu videoda niye e, şey yok? Facecam yok. Şu an gecenin bayağı bir ilerleyen bir vakti. O yüzden e, <laughs> açıkçası pek aha, ha, şey yapamadım. E, yorgunum çünkü arkadaşlar. Dediğim gibi vizeler var. O yüzden e, biraz sıkı şu aralar durumlar. O yüzden bayağı bir yoruldum. E, onu da kurmakla uğraşamadım. Kusura bakmayın. E, onun dışında Stranded Deep ile alakalı bir de sorun var. Ee, Stranded Deep serisi devam etsin mi? Yeni bir seriye mi başlayalım arkadaşlar? Bunu soracaktım. Çünkü onunla alakalı hani yeni seriye geç falan filan diyenler olmuş. Ee, patatesi siktir et, patatesi yolla. Şuradan şey alayım. Şu ee, şunu alalım. Ha. Şöyle başka atacağımız ne var? Dur bakayım. Ha. Şunu at. Yani bunu at gitsin. Şu kemikler bir işime yaramaz. Bu tüy bir işime yarar mı? Birazcık tavuğumuz varmış. Hatta bayağı bir tavuğum varmış lan. Yani şu duracak. Yani. Hemen hemen. Bunu attım geri geliyor. Git lan. Ne? Şuradan abi ee, tavuk olan yerlere doğru biraz gitmemiz lazım. Şurada tavuk falan filan vardı, hatırlıyor musunuz? Gerçi ben şeyi de yapacaktım. Gemiyi de yapacaktım ya. Dur ona da bakayım. Ha. Şurada mıydı tavuk? Tavuk cenneti vardı şurada bir tane.
He bak bak burada tavuklar, tamam. Şunu bir öldüreyim de. Bir şeyler yiyeyim. Şu tak tak sesi kafamı beynimi mahvetti. Ye abi şuna. Heh tamam. Tamam. Salağı da öldüreyim. <laughs> Oha, yok oldu lan birliğin. Şimdi bu şu abiden şeyi çıkartmak lazım. Ver la yumurtayı ver. Ver lan yumurtayı. Abi bunun bu yumurta olayı da uyuz ha. Dur lan. Oha ora nere lan? Biz oraya daha önce girdik ya. Yok girmemişiz, la var tamam. Abi bundan biz bu yumurtayı nasıl düşüreceğiz ya? Kendi mi verecek acaba? Neyse basayım gideyim şu taraftan. Evde acaba yumurta var mıydı diye oradaki chestlerime bakacağım da. O yüzden aslında biraz da gidiyorum. Ee, şöyle şu tarafta tamam. İyi abi ya, Flash da bizim iyi oldu. Baya bir iş görüyor yani. Fla- Hatta ilk bizim Flash'a dönüşmemiz baya bir iyi oldu. Harbiden iyi oldu. Nerede lan bu ev? Vay fazla gitmişiz ya. Heh. Heh. Tamam geldik mekana. Light. Heh. Oğlum fazla hızlı bu da ya. Evet eve uğramayı unutmuştum abi. Abuk sabuk şeyler var baksana. Şunları dolduralım şuraya da. Şunu da koy. Şunu da koyayım da. Tamam. Aşağıdaki chest'e bakalım. Her şey yok olmuş anasını. Ee, şunu alayım yanıma. Neden yok ya bu yumurtalar? Benim hiç yumurtam yok muydu yani? Şaka maka hiç yumurtamız yokmuş galiba. Bir sürü elmasımız var da elması hiç gerek de duymuyorum ki artık ya. Burada da yok. Aşağıda da yoksa hiç yoktur zaten anasını. Ha, tamam. İyi, evet. Burada da yok. Yok anasını ya. Allah Allah, bu oyun bende niye böyle kasıyor ya? Köpek gibi kasıyor oyun ya. Farkındasınızdır belki de. Şuna baksana, dönüşlerde dönüşlerde kası, kasması da belli oluyor yani. Acaba şuralara falan mı attım diye bakıyorum da.
Yok ya. Vallahi yok. Salak. Salak gel buraya salak. Ulan iki dakika geldik hemen delikanlı oldunuz ha. Aptal. Neyse hadi gideyim şuradan. Şöyle şuradan. Heh. Yine son halime geçmeden mi ben buradan uçmaya çalıştım ya? Galiba öyle oldu. Bu da şu an normal koşum ha. Şöyle e, hızlanmak için iki kere basınca daha fazla hızlı gidiyor. Hop. Hmm. Şu şey olayını unutmayın arkadaşlar. Stranded Deep'e devam edelim mi, etmeyelim mi? Bu videonun altına yorum yaparsanız sevinirim. Yani e, söyleyin ne yapacağımızı, ona göre devam edeceğim çünkü. Yani oyunda ilerleyebildiğimiz bir durum yok. Aynı olaylar e, süre geliyor. Bir de save sistemi çok dandik olduğu için hani bir şey oldu mu bitiyor. O biraz sıkıntılı. O oyundan hızlı gidiyorum ha. Heh. Tamam, bizim ev şuraydı zaten değil mi? Aynen. Ne? La. Şuradan şuraya dümdüz tırmanabilir miyim acaba? Dur bakayım bir deneyeyim. Vallahi tırmanıyorum. Hop. Oo süper ha. Tamam. Şuradan da şimdi aşağı inelim. Şimdi bizim gemiyi yapmak için ne lazımmış bir bakalım hemen. Şunlar yani gemi oluyordu değil mi? üç tane böyle yün, üç e, alta bot, bir de şundan. Hmm, bunu da bu şekilde yapıyoruz. Pekala yapalım. Çok mu indik dur. Tabii benim yünüm var mı? Yok. Da şurada bir sürü koyun vardı. Onlardan hallederiz o işi. Tamam. Şimdi bot yapalım. Şöyle bir sürü yapalım. Ha. Tamam, beş tane yeter herhalde. Şuradaki koyunları da halledelim. Gel buraya gülüm. Sen de gel bakayım canım. Yorma beni. Heh. Tamam. Bundan bir tane mi çıktı? Nasıl lan? Nasıl iki tane ya? Allah Allah, çok saçma. E zaten iki tane çıkmamış mıydı diğerinden de? Allah Allah, bana mı öyle geldi acaba? Ya da yün toplama şeyini mi yapsam ya, dalgasını? Heh, şunu da toplayıverelim değil mi? Şunu at gitsin.
Ne? En temizi ya. Gel bakayım gözüm. Ne? Sen de ver yünü. İyi, dokuz tane oldu. Ben bunu ne diye almışım ki yanıma? Şurada da var. Onu da yolalım. Ha, bir sürü varmış şurada ha. Tamam. Lan bunların bu halleri de amma sevimli ha. Şu tiplere bak. Gel gülüm sen de. Tamam. Tamam, bu şimdilik yeter galiba. Yetmezse zaten bizim evin burasında bayağı var, bunu anlamış olduk. Şöyle gelelim şu tarafa. Heh. Şimdi ee, öncelikle bundan yapmak gerekiyor anladığım kadarıyla, değil mi? Aynen. üç tane yün, iki tane çubuk, altta da üç tane bot. Pekala. Crafting table. Tamam. Şunu at. Şunu al. Şunu da şöyle yapalım. Şunu at gitsin ya. Heh. Heh. Ya da şuraya koyayım bir dakika. Şimdi alta üç tane. Şuraya şöyle çubuk. Yünleri de şöyle. Hmm. Bir tane daha yapayım diyeceğim de yeterli botumuz yok. O yüzden şöyle bir tane yapalım şimdilik. Tamam, bir de bot yapalım. İki tane yapalım. Bunlar birbirinin üstüne konsaydı keşke ya. Hah, bot. Oo. Olay bu. Ona. Vay, yalnız güzelmiş ha. Heh, dur bir normale döneyim ben de. <laughs> Baksana yönü falan değişiyor ha. Vay, beğendim, güzel bir modmuş bu ya. Vay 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 vay. Gerçekten adamlar güzel yapmış ya. Harbiden güzel bir mod. İçinde chest de var. O chest kullanılabiliyor mu ki? Bir dakika şöyle bir dur bakayım. Yok, kullanılamıyor. Hiçbir şeye basamıyorsun. Peki. Yanaşıp ineyim dur. Ama beğendim. Gayet güzel bir mod olmuş bu. Harbiden adamlar iyi yapmış yani. Ve yalnız içinde şöyle bir durum var. İçindeyken acıkmıyorsunuz galiba. Şöyle duralım.
Ha. <laughs> Bak tam durunca. Vay be. Yelken sayısı iniyor ha? Öyle mi? Pekala. Bunu böyle geri nasıl alacağız? Şöyle bir itme durumu söz konusu mu? Hı. Tamam. Aynı sistem herhalde. Ama kırılmıyor. Kırıldı lan. Deneme için yapmıştık. Abi kırılman lazım senin ya. Hayda, bok yoluna gitti bu, görüyor musun? Neyse, bir tanesi dursun burada. Şuradan yapalım bir daha. Şu. Şöyle. Ve pardon pardon çok yanlış yaptım ya. Şöyle. Ha. Şöyle. Bu da böyle. Hmm. Şu şurada dursun. Bir tane daha yapalım bot. Heh. Tamam. Böyle. Tahtalar da böyle. Pekala. Ee, diğeri nasıldı? Şunu yapmaya çalışıyorduk. üç tane böyle koymamız gerekiyor. Anladım. Pekala. Bir tane daha yet- yapmaya yetecek tahtam yok da şunu kırma imkanım yok mu ya? Ya şunu... Aha kırdım. Ama komple yok oldu lan. İsyan etti gitti, görüyor musun? İstenmediğim yerde durmam dedi ya. Vay anasını. Gemi battı beyler. Yorgan gitti, kavga bitti. Bununla alakalı daha bir sürü laf ederim. <laughs> Şuradan gidelim. Tahta keselim hemen. Ağaç keselim, affedersiniz. Şöyle. Tamam. Koy abi. Bu bana yetmeyebilir. Ya da yeter aslında da ben işimi temize alayım. Ne olur ne olmaz değil mi? Yeterdi zaten de. beş tane el oluyor zaten bot. Biz yine de işimizi garantiye alalım. Şunu da yiyeyim de.
Tamam. Şunu yap abi. Güzel. Şöyle de şunu koy. on numara beş yıldız. Şundük. Ha gerçi bundan ee, üç tane yapmam gerekiyor. Oo, iyi ki ağacı kesmişim ha. Tamam. Unutmuştum çünkü yapmamız gerektiğini bir an. Şöyle. Şöyle. Şu. Şuraya şundan. Çubuklar da şöyle olunca büyük gemiyi yapacağız galiba. Bu buraya, bu buraya. Bu da buraya. Bakalım bu nasıl bir gemiymiş. Oo beyler. Vay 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 vay. Lan nereye girdim? Ha, iyi Allah'tan kurtulduk. Oo bu bayağı bir güzel ya. Bu bayağı bayağı bir iyi. Baksana abi şuna ya. Ha? Tipi ne diyorsunuz? Ben çok beğendim. Yani bence çok güzel. Şu chestler kullanılmıyor, o kötü. Onu da yapsalarmış on numara olurmuş. Baksana. Vallahi bunu yapan adam iyi yapmış abi. Güzel yapmış, ben beğendim yani. Gayet hoş. Yani normal bot yerine geçiyor. Botun türevleri bunlar. Anladığım kadarıyla aynen de öyle, evet. Şu şey güzel bak. <laughs> İniyor ya, o çok hoş olmuş. Vay be. Güzel güzel. Gayet güzel. Bunu bizim Wayne köşkünün oraya koyalım da. Oo bizim buradan da ev ne güzel gözüküyor. Bak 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 hele bak. Baksana. Bu evi de güzel yaptık ya, değil mi? Ev güzel oldu abi. Güzel oldu, güzel oldu. Şöyle şuraya yanaşalım. Hmm. Şöyle şu koy olsun burası. Şuraya şöyle dursun. Böyle burada duralım. Oha! Ta nereye uçtum ulan? Neyse şuradan basayım gideyim de yukarı çıkayım. Heh. Oba. Yep. Heh, tamam süper. Girelim eve bakalım diğer modlarda neler neler var. Ha, şu ne ayakmış? Bu bot mod muhabbetine bakmadık. Bunlar da bir işe yarıyor herhalde. Bu zıplama botu galiba. Hmm, daha yükseğe zıp zıplatıyormuş. üç blok yukarı. Bunlar zaten şu an için benim için pek önemli değil. Hızı arttıran var, görünmezlik sağlayan var falan filan var. Onun dışında bu ne? Ha, bu kapıyla alakalı bir şey. Şunları da hiç kullanmadık. Şunlar ne bir fikrim yok. Bizim Batu koymuş içine ama. Şunlar bilmiyorum ne olduğunu. Tinker Minker diyor.
Bunlar yine belirsiz. Yeni modlar ekleyeceğiz arkadaşlar bu arada. Önerileriniz varsa onlardan da ekleyebiliriz. Şu kahraman moduyla alakalı şeyler zaten. Kahramanlarda bir sürü kahraman var abi, baksana ya. Amma kahraman var ha. Bayağı bir var. Şu ejderhaya binme olayını göstersem mi ben size acaba ya? Hı. Aslında çok güzel bir tane ejderha modu gördüm geçen internette. Onu kurabilirim. Bu bir film vardı. Bir animasyon filmi vardı. Belki bilirsiniz. Ee, ejderhanı nasıl eğitirsin miydi? Neydi? Öyle bir şey vardı. Onunla alakalı bir şey olduğu söyleniyor. Bir de ee, bayağıdır sorulan bir soru var. Onu da ben ee, yapmak istiyorum aslında. Göstermek istiyorum daha doğrusu. Eee bunu öldürünce ee, şey çıkıyormuş. Yani rivayetlere göre. Onu test edelim arkadaşlar. Şöyle bir game moddan çıkalım. Yani bizim kahraman modu var biliyorsunuz. Eğer kahraman modunda e, ejderhayı öldürürseniz şey çıkıyor diyorlar. Neydi onun adı yahu? Ee, Morblind. Yani iyi kahraman çıkartan bir durum var deniyor. Şuraya. Aha dayı geldi. Selamünaleyküm dayı. Bu niye böyle gözüküyor? Çünkü buna biniliyor arkadaşlar. Aha başladık kapışmaya derken. Hacı emmi nereye gittin la? Yalnız bana bir koydu, can diye bir şey bırakmadı, gördünüz mü? Niye tırmanamıyorum ha? O bayağı bastı gitti yalnız ha beyler. Dur şuraya çıkaralım. Ne yapıyorum ben ya? Neler yapıyorum ben ya? Ha. Ya sen ne işin var burada? Ha? Bir tane dediğim gibi ejderha modu var. Güzel bir ejderha modu. Onu kuracağım önümüzdeki bölümlerde. Şu ejderhaya binmekle alakalı şeyler söylemiştim ya. Bu onun daha gelişmiş bir hali galiba. İnternette gördüm geçen de. Aha bak tek attım yavşağa. Daha yani boh çıktı. Hiç de bir şey çıkmadı. Dur bir daha öldürelim. Allah Allah. Bunlar niye bir şey çıkmıyor ya? Puan da bir puan mı ne geliyor galiba? Hmm, galiba asıl ejderha bu olmaya da bilir. Dur bakalım. Hmm, Monsters'ın Dragon Mount demiş. Şundan bir elli iki yetmiş altı. Bir dakika. Ee, şöyle bir deneyelim.
Pardon. Ha. Nasıl yok ya? elli iki yetmiş altı değil miydi abi? elli iki yetmiş altı. Allah Allah, dur bakayım. Allah Allah. Şöyle mi acaba? Hmm. Enteresan bir durum. Bunu alması gerekiyor abi. Allah Allah. Burada da gözükmez ki o ya. Şöyle yazdığında çıkmıyor. O harbiden saçma oldu ha. O niye öyle oldu acaba? Bu arada adamı öldürüyorum, umurunda da değil ya. Ee, bununla alakalı da bir şey değil. Hmm. Bir dakika, şeyi deneyelim o zaman. Ee, şeyin adı neydi yahu? Binmeyi deneyeceğim de. Acaba bir tane mod kurmuştum çünkü bu ejderhayla binmekle alakalı. Acaba o modda bir problem olabilir mi? Olmadı o modu sileriz. Ki büyük ihtimalle sileceğim o modu zaten. Daha iyisini yükleyeceğim dediğim gibi. Oo, bir de böyle bir şey varmış bak. Bu ne ki böyle? Dur buna da bakalım. Bunu at gitsin zaten, önemli değil. Ha şu. Dur bakayım bu neymiş? Hmm. Ben bunu görmedim çünkü. Görsem bunu da yapardım. Oo hocam bu bayağı büyük ya. Vay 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 vay. Buna biniliyor mu ki? Biniliyordur canım. Yapıl Oo. Oo, bu süpermiş ya. Dur bunu yok et. Ben bundan yaparım. Aşağısı ne kadar şey lan, acayip. Dur dur ben bundan yaparım dur. Bizim gemi burada duruyor mu? Heh. Dur bakayım nasıl yapılıyormuş bu, bir bakalım. Ha, üç tane bundan yapınca o oluyormuş. Peki o zaman önümüzdeki bölüme yaparız onu. Tamam. Ee, neye bakacaktım ben? Ha, şu ejderhaya binme muhabbeti. Şöyle gelelim şuraya. Şöyle şuraya bir tane. Şöyle. Selamünaleyküm dayı. Bu buna atılmıyor. Bu ejderhaya ben nasıl binmiştim ya? Bir kere bindim ben buna da. Şimdi nasıl bindiğimi hatırlamıyorum. Ulan onu da orada bırakmayalım. Başımıza bela olur. Orada dikiliyor zaten salak. O normalde daha büyük de işte bu modu kurduğumuz için böyle küçük gözüküyor.
Hacı. Yemek yiyor mu? Bok ya. Ne yapıyorsun? La ağzına. Hiç de bir şey düşmüyor abi bundan ısrarla. Galiba ee, enttekinden düşüyor olabilir. Neyse, önümüzdeki bölüme güzel bir ejderha modu kuracağım, haberiniz olsun. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Yine buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.